Şehrin sevilen markalarından Konya Lezzet Döner 10. şubesini Zafer Sanayi sitesinde açtı. Konya AK Parti Milletvekili Selman Özboyacı'nın da katıldığı açılışa vatandaşların ilgisi yoğun oldu. Ürünlerine güvendiklerinin altını çizen Konya Lezzet Döner ortaklarından Ünal Akköprü kalite vurgusu yaptı.
Konya'nın yerel bir firmasıyız. Ulusal bir firma olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. Bu süreç zaman zarfında tabii ki ne yazık ki yorucu. Çünkü pandemi ciddi bir şekilde etkiliyor. Ama buna rağmen yolumuza devam ediyoruz. İstihdam yaratmaya devam ediyoruz. Ve Allah nasip ederse sanayi bölgesinde Konya'mızda 10. şubeyle hizmet etmeye başlayacağız.
Koronavirüs kısıtlama kapsamında paket servisle ticari serüvenine başlayan Zafer Sanayi Şubesi müşterilerini ağırlayacağı günü sabırsızlıkla bekliyor.
İnşallah 81 ilde açtığımız diğer illerden eklenerek Aydın, işte Manavgat, Ankara, Konya içinde ve bunun dışında daha birçok ilde açarak 81 ile ulaşıp ulusal bir firma olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyiz.